Bu 8.500 TL yetmez abi. Çünkü benim eşim çalışmıyor. Ondan sonra çocuklarımı okutuyorum abi. Evimde elektrik masrafım var, doğalgaz masrafım var, o masrafım var, bu masrafım var. Dolabı dolduracağım abi. Hani 8.500 TL nasıl yetsin abi bana? Ya bana en az abi 15.500-20.000 TL yapması lazım ki bana yetsin abi. Ya bu şartlarda biz hala abi sürünmeye devam ederiz abi bu ülkede yani.
Bu parayı kimse vermez. Bu paradan bir de vergi yok, bir şey yok. Çıplak eline geçecek. 8506 nokta. Çok iyi bir para. Çok iyi bir para. Sen geleceksin ne vereceğim? Ben geleceğim ne vereceğim? Sırtımızda küfe yok. Veririz 15'te veririz. Nereden vereceksin?
Asgari ücret ne kadar yükselirse fiyatlar o kadar yükseliyor. Yani insanlar gene aynı durumda kalıyor. Yani biz şimdiki asgari ücrete razıyız da yani bu 2-3 senesinin fiyatları olsun. Biz onu istiyoruz sadece. Her şey daha pahalı. Yani asgari ücret pahalanınca baktım ürünler de pahalanıyor. Ticaret yurt dışına zaten dolar pahalı olduğu için bizim değerimiz yani paramız düşüyor.
Asgari ücret bugün 8500 olmuş. Herkes mutlu ayağında. Ben size söyleyeyim, yılbaşından 4 gün sonra her şeye zam yapılacak. Onlar geri gidecek aynı şekilde. Her şeye zam geleceği gün gibi aşikar. Niye zam gelecek? Ben size şöyle söyleyeyim. Tamam, devletin personeline asgari ücret verdiği personeline verdiğini varsayalım. Devlet bir şekilde altından kalkıyor da diyelim. Bunun bir de özel sektörü var. Özel sektördeki insan çalıştırdığı adamın maaşı %50 zamlanınca yaptığı işe veya insanlara sunduğu hizmete zam yapmayacak mı? Yapacak mecbur. Yani bunu görmemek için ya uzayda yaşamak lazım ya aptal olmak lazım.
İnşallah çok etkilenmez. Yani eskisi kadar çok fazla inşallah artırmazlar fiyatları.
9,5 olaydı daha iyiydi.
Bence bu şu anki hayat şartına eşdeğer değil. Benim tahminlerim 10 10.500 olması gerekirdi. Ben ancak yani bir şey yapsın. İnsanlar ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde. 8500 lira az bence. Bir düşünün, kirada oturan şu anda Diyarbakır bölgesinde kira en düşük kira 2000 lira ve altı. Yine kurtarmaz. Hele bir de okuyan bir çocuğu varsa yine kurtarmaz.
Sence nasıl bulabiliriz? Asgari ücretin yükselmesiyle enflasyonun düşmesi aynı oluyor mu? Asgari ücret yükseldikçe her şeye zam gelecek. Aldığın zaten erip gidiyor.
Bence daha fazla olması lazım. Mevcut Türkiye'deki koşullar yüzünden, var olan enflasyon yüzünden bence daha fazla olması lazım. Geçim zor. Yani 9 bin 10 bin de olsa aynı bence, yani fazla değişen bir şey olmayacak. Çünkü ürünler pahalı böyle. Alım gücü zor.
Bence yetersiz. Neden? Çünkü kiralar olmuş şu an Gaziantep'te en düşük kira, o da sobalı, 2000 liradan aşağı yok. Şu anda bir kazak olmuş 250 milyon. Bir pantolon 300 milyon. Bir mont 800 milyon. Bak abi ben ince şeyle geziyorum. Niye yok? Mont almaya kalksam 1 milyardan aşağı yok. Adamlar mont kredisi veriyor. Yani 8500'ü o 8500 yapanlara soracağım. Sana yetiyor mu? 8500'de bir ay geçinsinler. Gelsin ben beleş çalışacağım ömür boyu. 15 binden aşağı asgari ücret olmaz. Olmaz, imkansız yani. Ocak birinden itibaren zamlar tıkır tıkır başlar. Ben ne zaman zam alacağım? Şubat'ın 7'sinde. Yemezler.
Zaten millet memnun değil hayatında. Hayatından bezmişler millet. Hani 8,5 lira bence 10, onun üzerinde olması bekleniyordu. Bekliyorduk daha doğrusu. Hani hiç iyi bulmuyorum yani.
Zor geçiniyor. Şu anda bir ev kirası olmuş 3 bin 4 bin lira TL. Yani mutfak geçimi sıkıntısı var. Her şey sıkıntı yani. Zor yani 8500 TL yani hiçbir şey.